Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Arkamda gördüğünüz gibi yeni Kia Sportage'la karşınızdayım. Bu videoda Sportage'da ne gibi yenilikler olmuş, hangi donanım seçenekleri var, hangi motor seçenekleriyle beraber geliyor onu detaylı şekilde anlatacağım size. Video başlamadan önce kanalıma abone olup destek olursanız, özellikle şu beğen butonuna basarsak da çok sevinirim. Bu arada Nadir Araçlar benim Instagram adresim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Haydi başlayalım. Yeni Kia Sportage artık 3 donanım paketiyle beraber geliyor. Elegance karşımızdaki araç, Prestige ve dışarıda GT Line var. Bu videoda üçünü de göstereceğim size. Artık Live ve Cool paketler yok arkadaşlar. Başlangıç seçeneği Elegance paket oluyor. Sportage'da iki farklı motor seçeneği var. 1.6 turbo GDI 150 beygirlik, 1.6 turbo GDI 180 beygir ve 4x4 olarak alıyoruz arkadaşlar. Hadi daha yaklaşalım ve detaylara şöyle bakalım. Sportage'da makyajla beraber Kia'nın son dönemdeki bu EV9'la başlayan kübik tasarım anlayışından nasibini almış. Bence güzel de olmuş arkadaşlar. Sorento'da bu tasarımı görmüştük. Hatta Picanto'da bile buna benzer tasarım vardı. EV3 ile elektrikli ailesinde de devam etmişti. Ve son olarak da Sportage'a geldi. Elegance ile Prestige arasında far grubunun iç yapısında biraz farklılık var. Elegance'ın içerisinde 3 farklı LED sistemi var arkadaşlar. 3 tane küp var. Burada gündüz LED'leri hemen geriye doğru çekik bir şekilde yanıyor. Bakın üst tarafta 1, 2, 3 tane LED var. Altında sinyaller var. Hemen burada onlar halojen olarak yanıyor. Tekrar göstereyim size. Farlar standart LED halinde. Buralar parlak siyah malzemeler kullanılmış. Ön park sensörleri standart donanımda. Bakın sis farları burada iki parça halinde yapılmış bunu. Ne farklı bir dizayn var burada. Prestige'in farlarını size göstereyim hemen. Şöyle kapatalım bir aracı. Yaktığımızda yine gündüz ledleri yanacak hafif bir şekilde. Bakın daha net ve farlar sırayla yanıyor. Burada akıllı sistem bir far yapısı var. GT Line'da da yine bunun aynı sistem far yapısı var arkadaşlar. Şimdi yine Elegance'dan devam edelim. Detaylarından ara ara bahsedeceğim size. Lastik jant ölçüleri ikisinin de aynı. Yine Michelin lastiklerle beraber gelmiş. 235 50 R19 ebatında alışımlı jant lastik ölçümüz var arkadaşlar. GT Line'da yine benzer bir jant var ama şöyle köşe detayları biraz daha farklı arkadaşlar. Onu da birazdan aşağı inince göstereceğim size. Eski kasa Sportage'da da yine buralar boyalıydı. Aynı şekilde boyalı. Aradaki farklardan biri de bunda mesela 4 bölge kamera yok. Üst donanımda bu kamera sistemi beraber geliyor. Standart cam tavanla beraber geliyor. Camlar karartılmış arkadaşlar. Şöyle arka stop grubunda bir göstereyim aydınlatması nasıl. Eski kasaya göre, yani makyajsız kasaya göre dış yapısı aynı. Sadece içerideki detaylar biraz değişmiş. Tamamen LED olmuş ama şurada sinyaller halojen olarak yanıyor arkadaşlar. Şunu tekrar yakayım. Bakın içerideki ampulü burada görebiliyoruz. Merak edenler için aracın altında göstereyim. Tam bağımsız süspansiyonlar yine standart halde geliyor. Bakın alt taraf bu şekilde görünüyor. Bagajında bir değişiklik yok arkadaşlar. Elektrikli bagaj kapağıyla beraber geliyor. 562 litrelik bir bagaj hacmi var. Bu versiyonlarda GT Line almak isterseniz orada 4x4 olduğu için bir 22 litrelik biraz daha ufalıyor arkadaşlar. Tabi arka taraf biraz daha dolu onda. Orada da 540 litrelik bir bagaj hacmi oluyor. Şöyle lastik tamir kitiyle beraber geliyor. Alt tarafına bakalım. Burada büyük bir alan var. Aslında buraya bir yedek lastik de koyulabilir arkadaşlar. Şöyle detayları var. Kullanışlı büyük bir bagaj alanı var burada. Buradan koltukları da yatırabiliyorsunuz. Şöyle bir aydınlatması var. Bir çakmaklık var hemen bu köşede. Poşet askılıkları. Yani olması gereken ne varsa hepsi var arkadaşlar. Kumandadan da aynı şekilde bagajı açıp kapatabiliyorsunuz. Açarken bir kere dokunmanız yeterli ama kapatırken güvenlik amaçlı olarak mesela bıraktığım yerde kalıyor. Tekrar basarsam bakın uyarı sesi verdi. Tekrar açmaya başlıyor. Açılıyor. Tamamen kapanması için buna basılı tutmaya devam etmem gerekiyor kapanana kadar. Yani bu bip bip sesinin bitmesi gerekiyor. Onu bekleyelim. Bakın sinyaller söndü ve bıraktım. Bu şekilde de bagajımız kapanmış oluyor. Arka koltuklarda da yine koltuk ısıtmalar var. Bu başlangıç seçeneğinde de hem ön koltuk hem arka koltuklarda ısıtma var. Koltuğun sırt ayarını buradan yapabiliyoruz. Alt taraftan şöyle gördüğüm detaylar parçalı deri koltuklar beraber gelmiş. Standart cam tavan yine standart. Yani dolu bir araç arkadaşlar. Bu araç da oluyor. Şöyle ön koltuğu ben kendime göre ayarlamıştım. Hemen bunun detayını göstereyim. Buralar sert bir plastikten yapılmış. Yine burada da poşet askılığı var. Böyle bir karışım kadar bir diz mesafesi var. Bu arada yandaki araç satıldı arkadaşlar. Hemen teslimata gidiyor. Yani içini gösterecektim ama yeni bir araç gelecekmiş. Onun içerisini göstereceğim. Bu arada liste fiyatı üzerinden satılmış. Ben size diz mesafesini gösterdim bu arada. Bir karışlık diz mesafesi var. Baş mesafesi ise yine bunda bir değişiklik yok tabii. Yani burada çünkü makyajlı araç, kasada herhangi bir değişiklik yok. Görsellerde değişiklik var, iyileştirmeler var. Böyle tavanın olduğu yerde hani 3 parmak ama cam tavanın olduğu yerde artık orayı söylemeye gerek yok. Bayağı burası ferah bir yaşam alanı var. Burada bir kolçak var. Hemen dik duruyor. Aşağıda bayağı bir mesafe de var. Yani burada bir karış kadar yukarıda kalabiliyor. Yolcu koltuğunun arkasında hem de şoför koltuğunun arkasında USB tip C girişler var. Koltuk kafalıklarının arkasında da yine tablet, telefon için de yer yapılmış veya elbisenizi de buraya asabilirsiniz arkadaşlar. Askılık olarak burayı kullanabilirsiniz. Ön tarafa geçmeden fiyat bilgisinden bahsedeyim size arkadaşlar.
Başlangıç seçeneğinin fiyatı 2 milyon 820 bin lira. Buralar yumuşak malzemeler, şuralar yumuşak malzemeler kullanılmış. Şöyle detaylarına biraz daha bir bakalım. Bagajı buradan açabiliyorsunuz. Farlı yükseklik ayarı, elektrikli el frenin buraya alınmış. Ambiyans aydınlatmalar gelmiş. Elektrikli koltuk ayarları yine parçalı deri olarak gelmiş. Burada en büyük yenilik direksiyon yenilendi. Elektrikli EV3'te gördüğümüz direksiyon da artık buraya geldi. Konsolda da yenilikler var. Burası biraz daha değiştirilmiş. Koltuk ısıtmalar var. Direksiyon ısıtma da var burada, iki kademeli. Orta pakete çıktığınızda burada koltuk soğutmalar, havalandırmalarla beraber geliyor. İki tane tip C var burada. Hem enerji alabilirsiniz, telefonunuzu şarj edebilirsiniz burada veya ekrana bağlantı olarak kullanabilirsiniz burayı. Kablosuz şarj da yine burada var olan özelliklerden. Vites seçicimiz de burası arkadaşlar. Şuradaki kolu sağa sola çevirerek bakın R, N, D şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Park modunda yine şuradaki düğmeye basarak yapıyorsunuz. Eğim inişi burada, start stop burada. Park sensörü, ön park sensörü iptal etsin. Auto hold fonksiyonu yani frende tutma fonksiyonu burada ve geri görüş kamerasını da buradan aktif edebiliyorsunuz. Yeni nesil bir ekranla beraber geliyor. Telefon bağlantı kullanıcı profilleri, dokunmatik hassasiyeti güzel. Şöyle araç menüsünde sürüş asistanları var. Neler varmış bunu görebiliyoruz. Park etme yardımı, sürücü dikkat uyarısı, hız, bak tabelayı okuyabiliyor, sürüş konforu, klima ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Aydınlatma ayarları, ortam aydınlatması, uzun far asistanıyla beraber geliyor. Çift taraflı kullanabileceğiniz yine dokunmatik bir panel var. Bunun üzerinde de bir koruma folyosu. Klima ayarı olarak kullanabiliyorsunuz ya da bakın bu şekilde klima ayarına geçti. Bu şekilde de navigasyon ayarı olarak kullanabiliyorsunuz bu ekranı. Şu an fabrika ayarlarında olduğu için bazı şeyleri kapatabiliyor. Haritayı gördük. Arama modunu buradan, radyo ayarlarını da buradan yapabiliyoruz. Medya setup ayarlarını buradan yapıyoruz. Direksiyon üzerinden sürüş modlarını ayarlayabiliyoruz. Şöyle bastığımızda Eco, normal ve spor olmak üzere 3 farklı sürüş modunu buradan ayarlayabiliyoruz. Direksiyon üzerinde de kulakçıklar var. Buradan vitesi değiştirebiliyoruz. Prestige'e geçelim. Biraz onun içine bakalım. Sonra en sonunda GT Line içinde de teknik detaylardan biraz size bahsedeyim. 4x4'ü hem GT Line hem de Prestige olarak alabiliyorsunuz. Yani Prestige'de iki farklı seçenek var. 4x4 ya da 4x2 olarak alıyorsunuz. Ama motorlar 4x4'te 180 beygir, 4x2'de 150 beygir olarak geliyor arkadaşlar. Bu karşımızdaki araçta Prestige'in 4x4 olan versiyonu. Dışarıdan birebir aynı, donanım olarak da birebir aynı. Sadece farklılık bakın burada direksiyon üzerinde 4WD tuşu var. Prestige'in Elegance'dan farklılıkları neler? Onları göstereyim. Koltuk soğutmalarla beraber geliyor. Direksiyon ısıtma, koltuk ısıtmalar ikisinde de var. Buradaki özellikler aynı. 4 bölge kamera bunda standart olarak geliyor. Koltuklar daha farklı. Diğerinde parçalı derilerle beraber geliyordu. Bunda artık alkantara derilerle beraber geliyor arkadaşlar. Koltuklarda hafıza da artık geliyor. İki hafıza var burada. Ses sistemi geliyor. Harman Kardon. Bakın burada detayı var. Şöyle ön tarafta gözümü, dikkatimi çeken artı 4 bölge kamera. Bakın hemen burada kamerayı görüyorum.
Çevre kamerası var. Arka tarafa doğru şöyle bir gelin. Burada bir farklılık var mı? Ses sistemi buradan görüyoruz. Sırtlık ayarları yine bunda da var. Koltuğun detayları üst taraflar bakın bunlar alkantara olarak yapılmış. Artı yolcu koltuğunu elektrikli olarak ileri geri hareket ettirebiliyorsunuz. Lastik jant ölçüleri aynı. Dış tasarım da aynı 235 50 R19 ebatında. Şöyle bagajına bakarsak burada herhangi bir farklılık dış görüntüde yok. Yine lastik tamir kitiyle beraber gelmiş. Bunun bagajı bir tık daha ufak, 4x4 olan da 540 litrelik bir bagaj hacmi var. Normalde 562 litre arkadaşlar. 4x4'te ufak bir fark oluyor. Şöyle alt tarafına bir bakalım. Hemen farklı 4x4 sisteminin burada merak edenler için de görmüş olduğum tam bağımsız süspansiyonlar tüm donanımlarda yine standart olarak geliyor. Alt tarafı da bu şekilde. Sıra şimdi geldi GT Line'a. GT Line dışarıda. Şu an showroom içerisinde yoktu ama onun da görüntüsünü size göstereceğim. Yanında iki tane de Elegance var. Aradaki farklardan da bahsedeceğim. GT Line'a geçince artık daha sportif bir tampon grubuna geçiyorsunuz. Şöyle tamponun altları daha farklı arkadaşlar. Elegance ile Prestige'in tamponları aynı. Far yapısının farklı olduğunu söylemiştim. Far yapıları da Prestige ile GT Line'ın far yapısı aynı. Elegance'ın biraz daha farklı. Böyle detaylar var arkadaşlar. Bakın tampon burada. Şöyle bir sportif eklentiler var. Sis farları Elegance ve Prestige'de hemen şu alt taraftaydı. Bunda şöyle köşeye doğru alınmış. Far yapısı daha net bir şekilde görünüyor. 4 tane alt alta kübik farlar eklenmiş. Bunlar akıllı far sistemi. Burada standart ledlerle beraber geliyor arkadaşlar. Jantlarda biraz farklılık olduğunu söylemiştim size. 235 50 R19 ebatında. Bunların ölçüleri aynı. Bu ölçülerde farklılık yok. 3 donanımda da yine 19 inçlik jantlar var ama jantın deseninde bir farklılık var. Bakın burada böyle bir krom detaylar eklenmiş. Buralar kesme yapılmış ama bunu da tamamen siyah arkadaşlar. Hem Elegance'da hem Prestige'de yine benzer tasarımda ama şuradaki detaylar bakın siyah, herhangi bir kesme yapılmamış, parlatma işlemi yapılmamış ve lastikler de farklı. Bunda mesela Continental lastikler gelmiş GT'de. Bu Prestige ve Elegance'da bunlar da Michelin lastiklerle beraber gelmiş. Siyah olarak kaplanmış. Elegance ve Prestige'de gövde rengiyle kaplı. GT'de burada gövde renginde burası. Elegance'da bakın bunlar gümüş olarak kaplanmış arkadaşlar. Bunlar farklılıklardan biri. Camlar yine aynı. Şurada krom kaplama var buradaki detayda. Ama bunda buralar parlak siyah arkadaşlar. Arka tamponda da yine farklılık var. GT Line'da daha farklı bir tampon var. Ön tampondaki gibi. Yine böyle dikey bir yapı burada var. Kedi gözlü reflektörler yine buraya eklenmiş. Bunda daha yatay boydan boya krom bir tampon var arkadaşlar. Böyle görüntüde. Stop grubunun içi aynı. Eski kasayla birebir aynı dış yapı olarak. Sadece iç görselde bir farklılık yapılmış. Buralar nubuk olarak yapılmış.
Şöyle buralar sert malzemeler var. Koltuk ısıtmalar var. Harman Kardon ses sistemi var. Koltuk sırtlıkları yatıyor. Prestige'den farklı olarak yine buralar deri, şuralar deri ve buralar alkantara olarak yapılmış. Öbürkünde üst tarafıydı. Diğerinde içi kumaş deri kaplıydı. Böyle farklılıklar yapılmış 3 donanım arasında. Prestige'de de yine bu koltuk ileri geri elektrikli olarak hareket ediyordu. Bunda da elektrikli hareket ediyor. Buradaki detaylar aynı. Yine Prestige donanımda da hafızalar vardı. Bu ses sistemi vardı. Bakın 4x4 sisteminin tahrik gücü dağılımını da buradan görebiliyoruz. 4x4'te artı olarak snow yani kar modu da var. Diğerinde 3 mod vardı. Bunda 4 modla beraber geliyor arkadaşlar. Gelelim teknik detaylara. Kia Sportage'ın başlangıç seçeneği 150 beygirlik motor. Dolu olan versiyonunda ise 4x4 olarak 180 beygirlik motorla alabiliyoruz. 150 beygirlik motorun detaylarına bakarım. 1.6 litre turbo GDI bir motora sahip. Mild hibrit değil arkadaşlar. 150 beygir, 250 Nm tork değeri sunan bu motor 0'dan 100'e 9.4 saniyede çıkabiliyor. Maksimum hızı 193 km olarak verilmiş ve ortalama yakıt tüketimi de 7.4 litre verilmiş. Bunlar WLTP değerleri arkadaşlar. 54 litrelik bir depo hacmi var. 1515 kilolukta bir ağırlığa sahip. 7 ileri DCT yani çift kavramalı bir şanzımana sahip arkadaşlar. Elegance'da sadece iki çeker olarak alabiliyoruz. Prestige'de hem iki çeker hem de 4 çeker şansımız var, alabiliriz. GT Line'da sadece 4 çeker olarak alabiliyoruz. Ve 4 çeker alırsak araç 1.6 turbo GDI, 180 beygir ve 265 Nm tork değeri sunan bir motor haline geliyor. 0-100 hızlanması arkadaşlar, bu veriyi ben bulamadım. Siz biliyorsanız onu yazabilirsiniz alt tarafa. Ortalama yakıt tüketimi 9 litreye çıkıyor. 1635 kiloluk bir ağırlığa sahip oluyor. Genelde ön tekerleri tahrik ediyor. Gerekirse elektrikli veya mekanik olarak arka tekerleklere güç iletebiliyor. Kilitlediğinizde 4x4 haline geliyor. Tam 4x4 oluyor. Ama genelde normal kullanımda önden çekişli olarak hareket eden bir yapıya sahip arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla detaylar bu şekilde. Sizin de eklemek istediğiniz bir şeyler varsa onu da yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu arada koltuğun üzerinde de şöyle bir GT Line yazısı varmış. Onu da şimdi fark ettim. Onu da göstereyim size arkadaşlar. Bakın böyle bir logo var burada. Kocaeli Kia Bayi Efsane Otomotiv'deyim. Alt tarafa iletişim bilgilerini bırakacağım. İçinde bulunduğum Sportage ve diğer Kia modelleriyle ilgili kendilerinden bilgi alabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.